Avrupa Sivaslılar Birliği tarafından yapılan açıklamada, Avrupa'da yaşayan Türklerin memleketlerine ulaşımda karşılaştıkları sorunlar ve çözüm önerileri gündeme getirildi. Birlik, özellikle yaz aylarında uçak bilet fiyatlarının aşırı yükselmesinin, vatandaşların aileleri ve sevdikleriyle bir araya gelmesini zorlaştırdığını vurguladı. Bu durumun sadece bireysel mağduriyet yaratmadığı, aynı zamanda toplumsal bağları da zayıflattığı ifade edildi. Açıklamada, Avrupa'nın önemli şehirlerinden örneğin Basel, Hamburg, Düsseldorf, Frankfurt ve Amsterdam, Sivas'a direkt uçuşların başlatılmasının artık bir zorunluluk haline geldiği belirtildi. Direkt uçuşların turizm, ekonomi, toplumsal bağlar ve kültürel gelişim açısından Sivas ve çevre illere büyük katkılar sağlayacağına dikkat çekildi. Turizmin canlanması, ticari faaliyetlerin artması, Avrupalı Türklerin memleketleriyle daha güçlü bağlar kurması ve sportif kültürel etkinliklerin uluslararası görünürlük kazanmasının beklendiği dile getirildi. Türk Hava Yolları'nın bu konuda öncü bir rol üstlenmesi gerektiği belirtilerek, Avrupa'dan Sivas'a düzenli ve uygun fiyatlı direkt uçuşların başlatılması talep edildi. Bu girişimin diğer havayolu şirketlerini de rekabetçi bir şekilde benzer hizmetler sunmaya teşvik edebileceği ve uçak bilet fiyatlarının düşmesine katkı sağlayabileceği ifade edildi.